Şimdi migren e, aslında pratiğimde e, o kadar çok teşhis koyuyoruz ki şöyle koyuyoruz. E, zaten benim rutin hasta e, sorgulamamda migreniniz var mı diye soruyorum. E, hastalar genelde hocam bir taraftan başlayıp aşağı doğru gelen e, ışık çakmaları, o dönemde baş ağrısı, çok güzel tarif ediyorlar, baş ağrısı. Görmemde azalmayla beraber bir e, sessiz bir yer arıyorum der. Ondan sonra yarım saat sonra geçer der. Şimdi bu hikayede migren olduğu zaten aşikar ama migren gözde e, göz tansiyonu ilişkisi olabiliyor bazen. Yani şimdi bu hastalar nöroloğa gidince göz tansiyonu var mı diye nörolog göz doktoruna yollar. Göz doktoru da eğer göz tansiyonu belirtileri yoksa migren açısından nöroloğa yollar. Yani nöroloji ile göz migrende kesişir. E, migren hastalarının çoğunu biz tanıda koyabiliriz. Nörologlar da bize göz tansiyonu var mı diye sıkıntıyla bize başvuru hastaları yönlendirirler. Migren çağımızda çok sık, özellikle e, kitaplarda hep geçer işte başım ağrıdı, ondan sonra e, belirtilerim oldu. Aura dediğimiz migren belirtileri her zaman olacak diye bir şey yok. Aurasız migren dediğimiz kısım aslında yüzde doksanlık bir kısmı oluşturuyor. Yani migren olmadan önce kişinin kendinde bir takım şikayetleri olur. Örneğin ışık çakmalarından tutun da işte mide bulantısı olabilir, ses duymaları olabilir. Biz bunlara aura diyoruz. Yani migren öncesi belirtiler. Ama bunlar özellikle medyatik önemi çok olduğu için filmlere de konu olmuştur. Sanki her migrende özellikle benim bir başım ağrıyacak, şudur olacak diye şeyler oluyor ama işin büyük bir kısmında baş ağrısı olmayabiliyor. Dolayısıyla genç gruplarda özellikle biz göz tansiyonunu atlamamak için migrenlerde gerekli incelemeleri yaparak hem nörolo- nöroloğa gittiği zaman evet ben göz olarak incelendim, göz tansiyonum yok yanıtını vermesi açısından hem de kendi göz sağlığı açısından önemli. Migren hastalarında o ışık çakmaları düz karşıya bakarken belli bir süre sonra yanları görememeye başlar. Bu işte oftalmik migrendir. Oftalmik migren gözde kan akımı azaldığı için karşıya baktığım zaman cisimlerin yan taraflarını görememeye başlarsınız. Hasta bunu tipik tarif eder. O dönemde bir görme alanı yaptığımız zaman da zaten bu daralmayı biz ispatlıyoruz. Ama hasta bunu çok güzel söyler. Ondan sonra tanımızı kuvvetlendirir. Göz tansiyonu için araştırdıktan sonra hastamızı gönül rahatlığıyla uygun önerilerle muayenelere alırız.